Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde fotoğraf, video ve tasarım işlerinizi yapabileceğiniz bir masaüstü bilgisayarla karşınızdayım. Inventus'un Asus donanımıyla hazırladığı bu bilgisayar. Eğer benim gibi masaüstü bilgisayarlarla çalışmaya alışıksanız, bu parçalarla ilgileniyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur ki şu sıralarda hem dünyadaki çip krizi sebebiyle hem ülkemizin ekonomisi sebebiyle bir bilgisayar edinmek veya bilgisayarı parça parça toplamak çok zor bir konuma geldi. O yüzden satıcıların hazır olarak sattığı bu toplama bilgisayarlar en avantajlı seçenek olarak şu anda karşımıza çıkıyor. Bilgisayarın özelliklerine geçmeden önce aslında bahsetmek istediğim bir konu var. O da nedir? Böyle bir bilgisayar aldığınızda çok büyük ihtimalle ekran kartı bilgisayardan ayrı bir şekilde gönderilecektir. Hatta duruma göre işlemci soğutucusu da ayrı bir şekilde gönderilebilir. Ama bu durum gözünüzü korkutmasın. Bunu takmak aslında oldukça basit bir işlem. Bu videoda ona da yer vermek istedim. Ekran kartını bilgisayarımıza takmak için yapacağımız ilk şey öncelikle ekran kartımızı kasanın içerisinde anakarttaki P C I slotuna hizalayıp arkadan hangi slotları boşaltmamız gerektiğini görmek ve daha sonra onların vidasını sökerek o slotları boşaltmak. Bu kasada zaten onlar hazır bir şekilde gelmişti. Ekran kartımızı takmadan önce dikkat etmemiz gereken bir şey, takacağımız P C I Express slotunun yanında küçük bir mandal olur. O mandalın açık olduğundan emin olmalıyız. Ondan da eminsek ekran kartını nazik bir şekilde olabildiğince yuvasına yerleştirip ittirerek takma işlemini gerçekleştiriyoruz ki zaten bunu doğru bir şekilde yaptıysanız o mandal da kendi başına kapanacaktır. Daha sonra arkada boşalttığımız slotların gereken vidalarını sabitleyerek ekran kartının sağlam ve güvenilir bir şekilde durduğundan emin olabiliriz. Daha sonra da yapacağımız tek şey gereken güç kablolarını, güç kaynağımızdan çıkan ekran kartına gidecek güç kayna-, kablolarını takarak kullanıma hazır bir hale getirebiliyoruz. Şimdi bilgisayarın kendisine dönecek olursak donanım olarak bizi ne karşılıyor? İşlemci tarafında A M D'nin üç bin beş yüz X altı çekirdekli işlemcisi mevcut. Kendi yanında gelen Wraith Stealth soğutucusuyla birlikte. Dolayısıyla ek bir soğutucu almaya gerek yok. Tabii ki isterseniz ileride daha sessiz veya daha performanslı bir kullanım için değiştirebilirsiniz. Ama kendisi kesinlikle yeterli diyebilirim. Anakart olarak Asus'un B dört yüz elli chipsetinden Prime B beş yüz elli M A iki bulunuyor. Micro A T X formunda kompakt bir anakart ama arkadaki giriş çıkışları fazlasıyla yeterli. Bunlar nedir derseniz dört tane U S B üç nokta iki birinci jenerasyon, iki tane U S B üç nokta iki ikinci jenerasyon mevcut. Tabii ki Gigabit Ethernet ve ses giriş çıkışları da bulunuyor. Ekran kartı tarafında şu anda bütün sistemlerin en değerli parçası olan kısımda Asus'un Dual serisinden, yani çift fanlı serisinden A M D altı bin altı yüz. Güncel ekran kartları arasında gerçekten fiyat performans olarak değerlendirilebilecek bir kart. Piyasada bulması yine zor her ekran kartı gibi. Çift fanlı olması sayesinde fanlar çoğu zaman çok hızlı dönmesine gerek kalmadan ekran kartını soğutabiliyor. Bu bence güzel bir avantaj. Herhangi bir kullandığım süre boyunca coil whine tarzı, yani fan sesinden bağımsız olarak içerideki devrenin elektriksel sesi gelmedi bana. O açıdan da düzgün çalışan bir ekran kartı. Tek bir sekiz pin kablo ile çalışıyor. Bu da güzel. Önde çok fazla kablo olmuyor. iki veya üç tane birden.
Yani bu zaten hazır bir sistem ama boyutunun da çok büyük olmaması daha küçük sistemlerde de bunu kullanabilir bir hale getiriyor. Zaten yapısı itibariyle benim çok aşina olduğum bir ekran kartı. Çünkü benim kendi bilgisayarımdaki <laughs> ekran kartım da Asus'un Dual serisinden ama başka bir model. Ben bu ekran kartının performansını başta dediğim gibi fotoğraf video düzenleme programlarında sunduğu avantaj açısından değerlendirdim. Yani daha çok aslında video düzenleme programlarında. Premiere'de ekran kartını sorunsuz bir şekilde tanıdı ve onun gücünden faydalanabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir artı. Sadece en sonunda aldığımız render için değil, düzenleme kısmında videoyu oynatırken, videonun üzerine efektler koyup oynatırken ki akıcılığı açısından da. Depolama tarafında Kingston'ın iki yüz kırk gigabaytlık M iki S S D'si kasada mevcut. Anakartın üzerindeki yerinde hazır bir şekilde bulunuyor. Bellek tarafında A D A T'nın sekiz gigabaytlık üç bin iki yüz megahertzlik bir belleği bulunuyor. Bununla ilgili daha sonra tekrar konuşacağız. Kasa ve güç kaynağından bahsedecek olursak, güç kaynağından başlayalım. Yine Asus'un TUF serisi beş yüz elli wattlık seksen plus bronz güç kaynağı mevcut. Kasa ise yine Asus'un TUF serisinden Gaming G T üç yüz bir modeli. Ben açıkçası kasanın görüntüsünü bayağı sevdim. Böyle bilgisayar oyun kasaları gibi çok aşırı süslü değil, her taraftan bağırmıyor. Ki zaten TUF serisi Asus'un böyle dayanıklılığı vurguladığı, daha böyle askeri stilde sahip olduğu bir ürün serisi. Bu kasada da onu görebiliyoruz. Özellikle ön tarafındaki o şerit bant benim çok hoşuma gitti. Hani pratikte bir işlevselliği yok ama görüntü açısından hoş olmuş bence. Yan tarafı zaten temperli cam gördüğünüz gibi. Oldukça sağlam. Kasanın toz filtreleme sistemi bence oldukça güzel olmuş. Ön tarafta da toz filtresi var havanın girdiği yerde. Üst tarafta manyetik bir toz filtresi var. Mıknatıslarla birlikte yerine oturuyor. Alt tarafta güç kaynağının hava aldığı yerde de ayrıca bir toz filtresi mevcut. Kasa toplam dört tane fanla geliyor. Bunlardan üç tanesi adreslenebilir R G B olan ön taraftaki fanlar. Bir tane de arkada egzoz fan. Hepsi yüz yirmi milimetre. Eğer kullandığınız anakartta bu kadar fana yer yoksa, fan bağlantısı yoksa bu sorun değil. Çünkü kasanın arkasında kendi fan kontrolcüsü ve aydınlatma kontrolcüsü var. Eğer fanlarınızı buna bağlarsanız aynı zamanda aydınlatmayı da herhangi bir yazılım kurmadan kasanın üzerindeki R G B düğmesinden değiştirebiliyorsunuz. Kapatmak mümkün, farklı renklere veya farklı efektlere getirmek de oradan mümkün oluyor. Kasanın ev sahipliği yapabileceği disk sayısından da bahsedebilirsek ön tarafta üstte bir tane S S D yuvası var. iki buçuk inçlik disk yani. Bir tane de aynısından arkada var. Aynı şekilde yine güç kaynağının hemen önünde de iki tane üç buçukluk hard diski ka-, barındırabilecek çekmeceler bulunuyor. Kasanın üstündeki düğmelerden ve giriş çıkışlardan da bahsedecek olursak dediğim gibi bir tane ışığı kontrol eden düğme vardı öndeki fanların. Onun dışında tabii ki açma kapama ve reset düğmesi, kulaklık mikrofon combo şekilde bir port ve iki adet U S B girişi bulunuyor. Bunlar Type A. Benim bu bilgisayarla yaptığım denemelerden bahsedecek olursam öncelikle daha önce kanalımda A yedi S, Sony A yedi S incelemesi yapmıştım. Onun video formatı çok yüksekti.
dört K yüz yirmi F P S H iki yüz altmış beş videolar çekebiliyordu. O videoları bir bunda düzenlemeyi denedim Adobe Premiere üzerinde. Onun dışında toplu şekilde RAW dosyaları açtım. Bir seferde otuz kırk dosya açtım Photoshop'ta. Onların nasıl bir performans sergilediğine baktım. Dosyalar arasında geçerken bir fotoğraftan bir fotoğrafa geçtiğimde bir takılma oluyor mu ona baktım. Photoshop testinden çok başarıyla geçti diyebilirim. Premiere'de bahsettiğim video formatlarıyla tabii ki zorlandı ki benim kendi bilgisayarım bundan daha güçlü olmasına rağmen o da oldukça zorlanıyordu onda. O normal. Ama normal dört K otuz F P S videolar denediğimde kesip biçerken ve basit renk düzenlemesi yaptığımda sorunsuz bir şekilde işimi halledebildim. Tabii ki buradaki önemli nokta işlemcinin ve ekran kartının kullandığım programlarla uyumlu olması ki özellikle ekran kartının altı bin altı yüzün Premiere'de destek olması çok büyük bir avantaj oluyor. Ki tabii ki bu durum sadece Adobe programlarına özgü değil. Örneğin ücretsiz bir yazılım olan DaVinci Resolve da aynı şekilde ekran kartınızın gücünden ve ekran kartınızın belleğinden faydalanabiliyor. Tabii bir de burada şunu denemek istedim. Hem işlemci hem ekran kartı yüzde yüz yük altına girdiğinde durum ne oluyor? Bunu normal kullanım senaryosunda gerçekleştirmek pek mümkün değil. Çünkü hiçbir program, en azından benim kullandığım hiçbir program ikisini birden yüzde yüz kullanmıyor render alırken bile. O yüzden iki tane stres testi açtım. Furmark ekran kartı için ve Cinebench işlemci için. İkisini de aynı anda açtım ve çalıştırdım. Burada benim özellikle görmek istediğim şey tüm bu soğutma sisteminin, fanların, hem kasa fanlarının hem işlemci soğutucusunun hem de ekran kartının çift fanlarının yük altında ne kadar gürültü çıkardığıydı. Şimdi ona bakalım.
Şu anda görüyorsunuz, bu benim konuşma sesim normal bir tonda. Kasadan gelen ses de buna oranla nasıl, şu an bir fikir sahibi olabilirsiniz. Hem işlemci hem ekran kartı full yük altında. Gayet iyi.
Bence kasanın ne kadar yakında olduğunu da düşününce oldukça kabul edilebilir bir performans, havalandırma açısından bir sorunu da yok diyebiliriz. Özetleyecek olursak bu sistem, dediğim gibi başta günümüzde böyle bir bilgisayar toplamak çok zor. Parçalarını kendiniz tek tek almak neredeyse imkansız veya çok yüksek maliyetlere geliyor. Bunları düşününce, ülkemizin maalesef kötüye giden ekonomisini düşününce en makul seçeneklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Hem fotoğraf video işlerimizi yapabilmek için hem istersek oyun oynayabilmek için. Peki ben bu kasayı alacak olsam neleri değiştirdim veya ne eklemek isterdim? Öncelikle RAM konusuna tekrar döneceğiz demiştim. Bunda bir adet RAM var. Bir slot. Bu çok ideal bir kullanım değil. RAM'in miktarından bağımsız olarak bu anakartta bu işlemciyle birlikte RAM'ler iki kanal olarak çalışabiliyor. O yüzden ikinci bir RAM almak özellikle RAM performansını arttırmak açısından toplam belleğinden bağımsız büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ama tabii ki bunu zaten daha sonra da alabilirsiniz. O yüzden en başta eğer bütçeniz zorlanıyorsa böyle bir şekilde alıp daha sonra eklenebilir. Aynı şekilde daha sonra eklenebilecek başka bir şey de depolama. Kendi iki yüz kırk gigabaytlık M iki S S D'si var demiştim. İşte işletim sisteminizi, kullanacağınız programları kurmak için fazlasıyla yeterli ama bilgisayarınızda bir şeyler depolamaya başladığınızda kesinlikle yetersiz kalacaktır.
O yüzden böyle bir kasa alıyorsanız ileride ek bir depolama çözümü de bulmak, ister S S D olsun bu, ister hard disk, size bir avantaj sağlayacaktır. Bir de kasada böyle iyice kusur aradım. Neyi bulabilirim, neyi eleştirebilirim diye. Bulabildiğim tek bir şey vardı. Öndeki toz filtresi çıkarması biraz meşakkatli. Önce ön paneli çıkarıyorsunuz. Daha sonra iki tane vidayı sökmeniz gerekiyor. O iki vida yerine aslında oraya sadece takmalı çıkarmalı bir sistem olsaydı bence daha güzel olurdu. Bunu da eklemek istedim. Ha diyebilirsiniz ki toz filtresi ne sıklıkla çıkarıyorsun? Yani muhtemelen senede bir kere falan hani temizlemek için çıkarıyorsunuzdur. Ama olsun. Sizin bu kasayla ilgili sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz veya fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Bu kasayı inceleme şansını bana verdiği için Inventus'a çok teşekkür ederim. Aslında enteresan bir tesadüf oldu. Tam geçen sene bugünlerde ben kendi bilgisayarımı topluyordum ve ekran kartımı ve işlemci soğutucumu onlardan almıştım. Şimdi komple sistem inceliyorum. Güzel bir tesadüf oldu. Tam bu tarihlerdeydi. O zamanlarda ekran kartı fiyatları fırlamamıştı. Ki ekran kartımın tipi falan da yani birebir aynı neredeyse. Neyse, gelmişken videoyu lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.